Karamel, kızım. Tanıdın mı sen beni? Hı? Özledin mi sen beni? Ha kızım? Aferin sana.
Karamel artık senin.
Binmek için değil mi?
Vallahi ister bin ister binme. O artık senin atın.
Ne yani, sen şimdi atını bana mı hediye ediyorsun?
Hı hı.
Hoş geldin Yusuf Bey oğlum.
Hoş bulduk abi.
<laughs> Geleceğini haber alsaydım hazırlatırdım senin kızı.
Yok abi. Zaten o niyetle gelmedim. Ama baktım buradayım işte.
İnsanın gönlü daralınca ayakları onu en ferah olduğu yere taşırmış. Çok büyüdü maşallah. Talimlerde tozu dumana katıyor vallahi.
Annesine benzemiş.
Belli ki seni buralara kaçıran gazetedeki haberler. Havva'yı bana emanet ederken sana ardını sormadım ama şimdi içim rahat değil oğlum. Doğru mu bu yazılan haberler? Hamiyet Hanım mı yapmış bunca fenalığı bu kızcağıza?
O nasıl, iyi mi?
Havva güçlü kız, dirayetli kız. İçinde yer yerinden oynasa da sükunetini muhafaza ediyor maşallah. Dimdik ayakta durmaya çalışıyor. Son zamanlarda pek göremiyorum seni. Ya da ben rast gelmiyorum.
Bizim hikayemiz bitti abi.
Orası ikinizin bileceği iş tabii. Ferman da sizin, karar da. Lakin bu davada adaletten yana olacağından hiç kuşkum yok oğlum.
Sen merak etme abi. Ben istesem de istemesem de adalet yerini bulacak zaten.
Bacağını oynatabiliyor musun?
Biraz.
Tut buradan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.